The day is here. The match everyone has been talking about, and with good reason.
Hepinize merhaba sevgili futbol severler. Fenerbahçe şampiyonluk yoluna dolu dizgin devam ederken yirminci haftaya iki puan Galatasaray'ın önünde giriyor. Ve Gaziantep de- deplasmanına geliyor. Karşımda ortam var. Gaziantep Spor alacak. Ben ise Fenerbahçe alacağım. Merhaba ortam.
Merhaba ortağım. Gaziantep'ten herkese sevgiler, saygılar. Gayet futbol oynamaya elverişli bir hava ve maça Fenerbahçe konuk ekip Fenerbahçe başlıyor.
And a warm welcome on what is a fine day for football. I'm delighted to be able to report.
Başarılar ortağım.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
Başarılar ortam. Ee, başa Fenerbahçe başladı en son.
And we're fully
Tümosan
Abi son
convinced
Konyaspor'u yedi
son
this game
birlik
son iki, iki
will live up to its billing.
ezici bir üstünlükle,
maçta yirmi gol
Stuart, what are you expecting to see?
Well, they just can't afford to lose again here.
attılar abi.
That would certainly knock their confidence.
yani son iki maçta on iki gol attı.
But with a little bit more quality in both boxes today, they've got every chance of winning
Öyle diyeyim.
Bu kadar olur mu ya?
this one.
İrfan Can. İrfan Can.
Can he put it in?
Bak.
And the keeper really reacted brilliantly.
İlk atak ilk gol mü? Szymański'nin vuruşunda korner.
Well, from that sort of range, it's a great save, I have to say.
Orta gol. Dzeko.
Szymański, Dzeko indirdi, indirdi.
And defensive play to be applauded.
Şimdi Kalato, karambol vurdu.
Goodness me.
Direkt dönen top ve gol!
That is a very bright start.
İrfan!
Perfect way to open.
İrfan Can'ın sözü.
Beni duy görüyor musun abi? Gözüme bak gözüme.
Well, as the replay shows us, it's a decent first
Niye böyle oluyor? Ben anlamadım.
Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor İrfan Can'la.
effort, but he's so quick to get onto the rebound. That's a good finish.
Formda İrfan Can.
Are back underway, and one nil it is.
Formda Cengiz.
Let's see what happens next.
Gerçekten İsmail Kartal kimi oynatacağını şaşırıyor.
Formda formda olmayan var mı orta?
From one side of the pitch to the other.
Abi ne yaptı la?
Taç Fenerbahçe kullanacak.
And possession changing hands.
King kaptırdı.
Döndüm tersiye. La oğlum.
Şimdi İrfan Can vurdu dışarı.
And goes for goal! Well, taking on that shot and not missing by much.
Well, that would have been an excellent goal, but it means everything is still up for grabs here.
Makata. <laughs>
He he.
Ersoy.
Tuğrul. Arda Kızıldağ. Şimdi Maxim, o gün Çek.
La kaçtın ya.
Mustafa.
Clattered away.
Şimdi Serdar.
La vur.
Szymański. Dzeko. Dzeko'nun pası. İrfan Can.
But a timely intervention.
Oo, Ertuğrul mükemmel bir müdahaleyle.
La la la.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
Manyaklaştı bunlar.
Nita.
Ersoy.
Oho. <laughs>
He he Nitaku.
Mustafa Escellaç. Mustafa aradan atma düşünmesi.
Took a really smart piece of defending to stop them.
Oosterwolde orada. Oosterwolde de Makata. Şimdi tekrar Fenerbahçe savunması al topu. İrfan.
İsmail. Mert Müldür'e doğru. Mert. Dzeko içeriye doğru hareketlendi ama onu değil. Joshua King'i düşündü. Mustafa. Dzeko geldi oraya kadar.
Bonucci de geldi artık Fener'e.
beş yaşındaki genç futbolcu. Evet, Bonucci de geldi. Bu maç yani yer verir mi vermez mi onu bilmiyorum.
Fruitful looking attack.
Draguş.
Showing patience, looking for the equaliser.
Şimdi Mustafa. Draguş. Korner.
Eline çarpmış olması lazım. Tamam.
And over it comes.
Orta içeriye doğru İsmail karşıladı. O gün Ertuğrul.
Ya.
Szymański'den dönen top.
Couldn't find a teammate.
Bakata.
Ha bu mal ya.
Taç Fenerbahçe'nin.
Throw in here.
<laughs>
Fred.
Ferdi. Fred.
Now with King.
Joshua King. Tekrar Ferdi.
Kadiogo.
Tekrar King. Şimdi Szymański. İsmail.
Fred.
Ferdi. Ferdi'nin pası.
Fred lan Fred.
Dzeko.
Well, they're moving the ball neatly enough.
Şimdi İsmail.
Just looking for that decisive pass.
İsmail'in pası. Mert Müldür. Mert girdi ceza alanına. Mert.
And still looking to get the shot off.
Mert.
Well, they've won themselves a corner and a chance perhaps to add an additional goal for
Moraes. Korner.
Hadi Makata.
security.
Szymański ortasını yaptı.
And thumped away.
Bu Dzeko düştü yere. Şimdi İrfan'la Ertuğrul'un mücadelesi. Szymański.
What a commitment to defence.
Szymański içeriye çevirme düşüncesi. N'Koulou. Aldı topu. N'Koulou. Şimdi Mert.
Well, a swift challenge and a throw-in coming up.
N'Koulou'nun pasına müdahale etti. Moraes. Moraes.
Draguş.
Draguş indirdi.
Ya
Maxim.
He read the
Mert
abi iki
situation
aldı.
saate kontrol edecek de pas atacak ya.
defensively and did his job.
İrfan. İrfan. Sıyrıldı İrfan. İkinci rakibinden sıyrılamadı. Ertuğrul aldı. Şimdi Maxim. Draguş. Draguş. Oosterwolde aldı topu. Joshua King. Bıraktı.
Kadiogo.
Ferdi. Gadiun Ferdi. Gadiun Ferdi. Tek başına orada. Ferdi. Oo, Makata.
Ya oğlum bu <laughs> sinir oluyorum ha.
Unable to put it behind for what will be a corner here.
Makata aldı önü buraya.
Salak ya.
Can someone get on the end of this?
Szymański ortası. Dzeko!
Couldn't quite keep the header down.
Out.
Makata, Makata'nın vücudu var.
Goal kick.
Dzeko vurdu Makata'ya da tepki geri.
Var var var. Aldı önü buraya ileri.
Tut lan.
Well, the intention was
<laughs>
<laughs> Ya bu.
admirable, but just a bit too much on it in the
Hatalı bir pas.
Ha bu, ha bu uşak mal ya.
end, and that'll be a throw-in.
Ferdi.
Fred.
Szymański.
Now with King.
Joshua King.
Good movement. And credit is due for that good piece of defending.
Dzeko. Uuu, Jektovic. Şimdi Fred hemen kaptırılan topu aldı.
Brilliant pass.
Mert, İrfan. İrfan orta arka tarafta Joshua King.
Hı hı.
Ne oluyor orada? Penaltı yok mu? Szymański. Mustafa Eskihellaç. Aktardı. Bakata.
And plenty of room in the wide area.
Bakata. Pasını da aktardı. Bakata ama
Oğlum bu
For a tackle.
Oosterwolde yine iyi müdahale geldi Oosterwolde'den. İrfan. İrfan Can. İrfan Can gidiyor.
Good run and good pass control.
İrfan Can. İrfan Can önünü boşalttı, vurdu dışarı.
Well, he was miles out, but still had the audacity to go for goal.
İrfan.
Yeah, as you said, a long way out.
Cengiz atar da ben atamam mı diye.
What a good strike that was. He hit it so cleanly.
Şimdi kaptırılan bir top. Edin Dzeko, kaleci Nita.
Keeper making sure that was pushed well away from danger.
Nittagun.
Hata geldi Gaziantep'te savunmasından. Şimdi Mustafa.
Well, a clear foul, but the referee letting the play flow.
Bize bırak ya.
Faul mi?
Well, trying to let them continue, but now he's gone back
Adam oynamayı bıraktı ya.
Ya bırak.
and awarded the free kick.
Mustafa karşısında Ferdi var. Şimdi Ferdi'ye rağmen ortasını yaptı.
And he clears it out of harm's way.
Savunma karşıladı. Joshua King. King'in pası. Szymański.
Irfan Can Kahveci.
Pası İrfan. İrfan Can'a pası. Mert.
And just one minute of stoppage time, say the officials.
Mert.
Could cross it in here.
Mert bıraktı. İsmail. İrfan. Joshua King. Ferdi. Ferdi vurdu. Mükemmel bir gol.
Two-goal cushion now, and they just need to keep the confidence.
Ferdi Kadıoğlu.
Ya bu sağ bek değil mi oğlum? Ne işi var orta sahada?
Farkı, farkı ikiye çıkardı Fenerbahçe.
Let's take another look. And wow, how cleanly does he hit that? The keeper was never going to save it.
Burada mükemmel bir şut.
What a good goal that is.
doksana astı adeta.
Hypermotion kalitesiyle.
So the whistle then, we're at the halfway stage in this match.
Ve ilk kırk beş dakika sona eriyor. Fenerbahçe Gaziantep deplasmanında ilk kırk beş dakikayı iki sıfır önde kapatıyor. Evet orta.
Orta söyleyecek bir şey yok. Bir makata var bizde. Lambazanın önde gideni. Geç haydi. Çok sinirlendim ona. Ya bunlar ne yapıyor la? Bu mesajlaşıyor bak.
Değil mi? <laughs>
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
İkinci yarıya Gaziantep başladı. Morais. Aha. Morais iki rakibinden de kurtardı topu.
Ya of.
And quick thinking defensively.
Pası yerini bulmuyor İrfan. Şimdi Fenerbahçe İrfan'la geliyor. Dzeko ile paslaştı İrfan. İrfan girdi ceza alanına doğru.
Need to get tighter.
Aa, arka tarafı düşündü fakat pası geçmiyor.
Not quite imaginative enough.
Şimdi Makata.
Ya gelme bana o.
Can they hit on the break?
Makata. Makata. Pasını aktardı o gün. O gün Özçiçek. O gün. O gün. O gün çekti vurdu.
Wonderful forward-striking football.
Just unfortunate that they didn't score.
Out.
Well, had he scored, that would have been a great goal.
Bugün herhalde şutu çekti çıktı.
The speed in which they changed from defence to attack was brilliant.
Herhalde. Hadi.
Müldür.
Mert. İrfan. Duman, yok, şey, İsmail.
Now what can they do from here?
Szymański. İsmail.
Irfan Can Kahveci.
İrfan. Şimdi Szymański buluştu.
Opportunity here.
Topla vurdu dışarı.
Oh dear. A moment to forget all about, I think.
Well, he has to do a lot better there.
İyi paslarla geldi Fenerbahçe.
He's got the power, but he's completely miscued it.
Well, they have elected to go to the bench
No.
Bitiremedi.
at this stage of the game.
Şimdi İsmail. İsmail.
And having a go!
İsmail vuruyor ve gol!
What an outrageous hit!
İsmail Yüksek.
I can't believe he took it on from there, and neither did the
Cenk atar da ben atamaz mıyım?
Driver shoot.
goalkeeper.
Çok güzel düştü.
Mükemmel bir şut.
Well, as you can see, this catches everybody by surprise.
Adeta Tsubasa'ya atıf yapar gibi bir şut vuruyor.
Look where he is when he strikes it.
İşte Hypermotion kalitesiyle.
That's a great goal.
<laughs> Mükemmel bir gol izledik.
Three goals without reply.
Ve fark üç oldu.
Alexandru Maxim
Fenerbahçe gelene gidene üç dört atay.
attacking with vigour.
Şimdi Maxim.
And making the move to the inside.
Ne biçim isimdir o? Draguş.
Took a really smart piece of defending to
Ya.
Mert'te kaldı top.
stop them.
Şimdi İrfan. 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 İrfan getirdi topu.
Might really be able to trouble them here.
İrfan. Oo, rakibinden sıyrılma düşüncesi. Hakem bir şey yok diyor.
And into the last thirty minutes now.
İsmail Kartal yedek kulübesini yırtacak.
Hatta at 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 işte at.
Yaparım bu gezegeniliği.
Bu sene at. O tövbe estağfurullah ya.
İsmail. Dzeko. Şimdi pası.
Irfan Can Kahveci.
İrfan. Bu sefer beklemedi. İsmail Yüksek. King'i düşündü.
Abi nereye attı la?
Olmadı.
Another successful intervention, winning the ball back.
Şimdi aha.
Potential danger here.
Şef.
Kaşef. Kaşef. Mert karşısında aldı topu.
Hoca yok mu faul?
And the
Hoca yok mu
Aha.
referee takes
faul?
Faul verdi.
exception to the challenge. Free kick.
Ceza alanı yalından kullanacak Gaziantep. Tehlikeli olabilecek bir nokta. Güzel orta gol getirir.
And deep into the penalty area.
Orta içeriye doğru. Dzeko karşıladı.
Not all that convincing defensively.
Şimdi Fred aldı topu. Fred pası.
Bodies forward and the break looks on.
Joshua King. King. King'in pası. Gadiun Ferdi.
Well, they have to pay attention.
Gadiun Ferdi. Bu adam durmuyor. Gadiun Ferdi. Makata'yla karşı karşıya. Geçti onu. Tekrar aldı Makata'yı karşısına. Uh.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Kadar.
Ne oluyor orada? Kıran kırana <laughs> Makata orta açtı.
<laughs>
Denis Draguş.
Draguş. Şimdi oynadı. Sol tarafta Kaşef.
Aa, at işte ya.
İsmail'de kaldı top. Szymański. Dzeko sol tarafta. Joshua King. King girdi ceza alanına. King pası King'in önünde kaldı. Vurdu kaleci Nita.
Well, he's just pulled off a great save there. What reaction from the goalkeeper that was.
İsmail Yüksek yerini Crespo'ya bıraktı.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Szymański ortalıyor.
Still be dangerous.
Serdar vurdu dışarı.
When all is said and done.
Joshua King o da yerini Tadic'e bırakıyor.
O değil, o değil, o değil, o değil.
Şimdi hata. Dzeko, Dzeko, Dzeko vurdu Nita. Yani Gaziantep
Well, as those stats tell us, their
Hoca itiyor beni ya.
aha Ferdi
attacking play today has been exceptional. Defenders have come out at the right time, midfield have completely dominated the game, and the front players' movement has been excellent.
tacı kazandırıyor takımına. Fred, Ferdi,
And would you know it, another potential opening developing here.
Crespo, Tadic.
That's an effective cross back post.
Tadic orta.
Ya bu ne yaptı ya?
İrfan Can tutamadı. Fred alamadı topu.
Well, it looked so threatening, but the danger averted.
Furkan. Furkan pasını ilk seferde atamadı. İkinci.
Draguş.
Şimdi Draguş ceza alanı içinde Maxim savunma. Mustafa.
Element of risk there, but he's won the ball.
Oosterwolde'den mükemmel bir hamle geliyor. Şimdi Fred.
Fred.
Fred. Fred de geliyor Fenerbahçe'ye.
Fred.
Fred. Şimdi Tadic'in kaçtığını gördü Tadic.
Tadic. Was intended for Dzeko.
Dzeko'ya Dzeko! Fark dörde çıktı. Dzeko, Edin Dzeko. Gel buraya. Burada Emdi.
Anne!
Bak bana.
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is. Just inviting someone to attack it, and the finish is clinical.
Edin Dzeko'yla dört sıfır öne geçiyor Fenerbahçe.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Bak ya uşakları. beş tane defans var ağzına yerine.
Fenerbahçe attıkça atıyor.
beş tane gol yiyorlar ya.
Alexandru Maxim.
Maxim Tumidika gerçekten yedek kulübesinde oturmuş.
Ya bunu attı ha.
Maçın bitmesini bekliyor. <laughs> İrfan Can çıktı. Ben Kent oyuna giriyor.
So the corner played into the box. Well, he failed to get it away properly.
La dur.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Szymański aldı topu. Szymański. Szymański.
Oo.
Giving it a real go in the wide area.
Szymański. Oyuncuyu birden geçti. Szymański orta <clears throat> Tadic'e gelmedi.
And a decent delivery. Well, no threat posed by the cross. That's very effective. Good
Markovic. Max Gradel onun pası.
Chance maybe to use their counter-attacking ability to good effect.
Maxim. Markovic. Dragoş pası.
Under pressure, that was a fine claim.
Livakovic çıktı aldı topu.
Bu da sağ ayak mıdır, sol ayak mıdır?
Hemen oyunu kuruyor.
Gerizekalı sap.
Kent.
Tövbe.
Kent.
The referee has decided that two additional minutes are in order.
Crespo ile paslaştı. Kent'in pası. Dzeko. Dzeko bıraktı.
And defensive play to be applauded.
Szymanski'ye. Oo, N'Koulou geldi. Kaptırdı tekrar N'Koulou. Crespo ortaladı.
Comes to nothing in the end.
Savunma. Kaşef olmadı. Ryan Kent. Çıkmıyor bir türlü top oradan. Mert.
That's a nice looking ball.
Mert'in ortası. Arka tarafta Tadic vurdu. Makata'dan döndü. Markovic. Markovic ve hakem zorlu doksan dakikayı bitiriyor.
The final whistle, and the long and short of it is they've frittered away three points
Fenerbahçe Gaziantep deplasmanında üç puanla ayrılıyor.
between them and the leaders.
dört sıfırlık skorla.
Well, that has left them playing catch-up now.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun.